Levent Bey.
Hayırdır inşallah. Aslı, hemen Ömer'i al içeri sok.
Levent Metanoğlu siz misiniz?
Evet.
Ömerciğim gel hadi biz içeri gidelim. Gel.
Hakkınızda tutuklama kararı var.
Levent ne oluyor?
Bir yanlış anlaşılma var anneciğim. Sen sakin ol. Bir yanlışlık olmalı memur bey. Yani neyle ilgili bu karar? Benim polislik kimseyle bir işim yok ki.
Şu anda tutuklama emrine uymamız gerekiyor.
Ne yapıyorsunuz siz? Oğluma kelepçe mi takacaksınız?
Bakın, çok büyük bir yanlış yapıyorsunuz. Hangi gerekçeyle tutuklayacaksınız beni? Yani ne suçum?
Kudret Kara'yı öldürmekle suçlanıyorsunuz.
Kudret Kara mı? Kim bu adam? Levent, kim bu Kudret Kara?
Bilmiyorum anne, tanımıyorum ben onu. Ben kimseyi öldürmedim.
Beyefendi zorluk çıkarmayın. Ne olup bittiğini emniyette öğrenirsiniz. Arabaya alalım Levent Bey'i.
Ben kimseyi öldürmedim Meryem. Kimseyi öldürmedim.
Biliyorum Levent Bey, biliyorum.
Levent! Levent oğlum! Bakın, çok büyük bir hata yapıyorsunuz. Benim oğlum kimseyi öldürmez, öldüremez. Ne olur onu serbest bırakın.
Hulya Hanım.
Bakın, bu Kudret Kara kimse, hiçbirimiz onu tanımıyoruz. Şimdi avukatımızı arayacağız. O zamana kadar lütfen bize biraz izin verin ne olur.
Avukatınız emniyete gelsin, sorguda bulunsun. Lütfen daha fazla zorluk çıkarmayın.
Melis, hemen Cemil'i ara.
Allah kahretsin. Bu işi araştırırken bana ulaşırlarsa biterim ben.
Levent Bey.
Bir dakika. Birkaç saate anlaşılacak suçsuz olduğum. Hemen döneceğim, merak etme.
Levent Bey, lütfen arabaya biner misiniz? Siz de aramayı başlatın.
Ne araması?
Konağı arayacağız.
Arama izniniz var mı?
Hem konak için hem holding için. Arama izni çıkartıldı. Siz de aramayı başlatın.
Emredersiniz.
Biz de peşlerinden gitsek Yaşar.
Ulviye Hanım iyi değilsiniz. Şimdi oralarda hastalanırsınız falan. Allah muhafaza.
Gülnaz Hanım haklı Ulviye teyze. Siz evde kalın daha iyi.
Ulviye Hanım izin verin ben de Yaşar abiyle gideyim.
Tamam gidin.
Levent Bey'in suçsuz olduğu ortaya çıkacak. Üzülmeyin olur mu?
Durmuş. Ömer'in gerçek babasının kim olduğunu biliyor mu? Hı?
Ben ona o bilgiyi verecek kadar enayi miyim? Ha?
Bak. Al işte. Param burada. Şimdi bunu alıyorsun, defol gidiyorsun, aldın mı Kudret?
Ben şimdi Levent Metehanoğlu'nu arasam, desem ki veliahtın yaşıyor. Bana bu paranın kaç katını vereceğini tahmin bile edemezsin.
Levent oğlunun kaybolmasında senin suçunun olduğunu bilirse o zaman ne yapacaksın Kudret Efendi? He?
O plan bu kafanın eseri Hülya Hanım. Levent Metehanoğlu benim yaptığımı öğrendiğinde asıl patronumun da sen olduğunu öğrenecek. O yüzden ben her zaman istediğimde bana parayı getireceksin. Anladın mı? Buna mecbursun. Yoksa bombanın pimini çekerim. Bom! Ne oldu? Hülya Metehanoğlu patladı.
Sen öyle san.
Levent'in suçsuz olduğu anlaşılırsa okun ucu bana dönecek. Nasıl oldu da Levent'in üstüne kaldı bu iş?
Benim oğlum kimseye zarar vermez. Bize bunları boş yere yaşattınız.
Emir böyle hanımefendi. Yapacak bir şey yok. Müsaadenizle aramamızı başlamamız lazım.
Melis, Bahadır'ı ara hemen.
Ulviye Hanım, tansiyonunuz çıktı hemen. Ben size ilaçlarınızı vereyim. Hadi içeri gelin, birazcık dinlenin. Hem memur beyler de görevlerini yapsınlar. Hadi.
Ben aradım ama açmıyor.